Herkese merhabalar. Şehirde Arı sayfasına hoş geldiniz. Bugün 8 Eylül 2022. Bölme yaptığım kovanların ikinci kontrolünü gerçekleştireceğim. Bu kovanların bölme videosunu seyretmek isterseniz linkini yukarıya bırakıyorum. Şimdi 3. kovanda verdiğim nektarı arılar tamamen tüketmişler. Ama yarım şerbetin altında herhangi bir petek örümü gerçekleşmemiş. Zaten bu da şu an çok normal çünkü ana arı daha yeni geldi. Ana arıyı kafesten dışarıya saldım. Şimdi bugün ana arının yumurta atıp atmadığına bakacağız. Ana arımızda da şöyle bir sıkıntı yaşadık. Ana arının kargo ile bana ulaşması tam olarak 8 gün sürdü. Daha önceki verdiğim siparişlerde ana arılar bu kadar uzun sürede gelmemişti. İlk defa bu kadar uzun sürede bir ana arı geç geldi. O yüzden ana arının boyutu bayağı küçülmüştü ve eminim de ciddi bir stres yaşamıştır. O yüzden bugün yumurta atıp atmadığına bakacağım. Şu an 3. çıtanın popülasyonu iyi durumda. Buraya herhangi bir arı silkmesi yapmayacağım. Sadece günlük yumurtayı görmem lazım ve buradaki kovan kontrolleri biraz daha sık gerçekleştireceğim. Haftada bir kere yapmayacağım. Çünkü günlük yumurtaları arı sütü verip verilmediğine bakmam lazım. Çünkü verdiğim çıtalarda polen yok. Şimdi 3. çıtamı kapatacağım. Kontrolü bu kadar. Ana arıyı gördüm. Günlük yumurta da var. Günlük yumurtayı atmış. Şimdi kovana birebir oranında şerbeti verip varroa ile mücadelesini yaptıktan sonra kovanımı kapatacağım. Sonra da 4. kovanıma geçeceğim. Kovanı kapatırken de bir tane çuvalla kovanı iyice sarıp daha sonra üstüne sere naylonuyla kovanı kapatacağım. Şu an hava sıcaklığı gayet iyi düzeyde. Havalar da gayet sıcak. Ama içeride arının tekrardan kendini ısıtması için bir çaba göstermesine gerek yok. O yüzden kovan ısısını stabil tutmak için bu yöntemi 3 senedir kullanıyorum. Şimdi 4. kovanda durumlar 3. kovandaki ile aynı. Biraz popülasyonda azalma var ama ana arıyı gördüm. Günlük yumurta da var. Ama buradaki popülasyon ilk kovana geri döndüğü için buraya bir kapalı yavrulu çıta vereceğim. Zaten ilk kovandaki kapalı yavrulu çıtaların ne zaman çıkacağını az çok tahmin edebildiğim için düzenli kontrol yaptığımdan dolayı buraya erken sürede çıkacak bir kapalı yavrulu çıta vereceğim. Tekrardan bir arı silkmesi gerçekleştirmeyeceğim. Dediğim gibi ana arı günlük yumurta atmış. Sadece larvaların arı sütüyle beslenip beslenemediğini kontrol etmem gerekecek. Dördüncü kovanıma da birebir oranında şerbet verdikten sonra varroa ile mücadelesini yapıp kovanı kapatacağım. Buranın da kontrolünü bir 3 gün sonra tekrardan gerçekleştireceğim. Dediğim gibi bu 3. 4. ve 5. kovanların şu an riskli durumda oldukları için çok fazla arı kaybı yaşamadan ufak ufak müdahalelerle kovanları ayakta tutmam gerekiyor. 5. kovanımın da arılar şerbeti tüketmişler. Buradaki arı popülasyonu da gayet iyi durumda. Yani şunu da söylemeyi unuttum. Kovanlarındaki arılar gördüğünüz gibi sakin. Herhangi bir saldırganlık göstermiyorlar. Ana arı da kabul etmişler zaten.
Arılarım zaten sakin. Ana arıyı da kabul ettikleri için ekstradan sakinlik gösteriyorlar. Şimdi size ana arının durumunu göstereceğim. Ana arı tekrardan normal boyutuna dönmüş ve irileşmiş. Gördüğünüz gibi de gayet sağlıklı. Sadece o 8 günlük sürenin stresini atması gerekiyor. Umarım bu da çok uzun süre sürmez. İkinci çıta da zaten stabil. Orada herhangi bir günlük yumurta yok. İlk çıtada arılar günlük yumurta koymuşlar. 5. kovanımda ana arının yumurta atmasını biraz daha teşvik etmek için buraya bir tane kabartılmış petek vereceğim. Bu vereceğim peteği de çıtaların ortasına yerleştireceğim. Kovanın merkezi olduğu için. Bunu oraya koymamdaki sebep de hemen ballı polenli bir çıta olduğu için ana arı buraya direkt yumurta atacaktır. Eğer ben bu çıtayı yarım şerbetin yanına koyarsam arılar oraya sadece nektar ve polen stoğu yapacaklardır. Günlük yumurta atamayacaktır oraya. 5. kovanımın da varroa mücadelesini yaptıktan sonra kovanımı kapatıyorum. Şimdi ilk kovanımın popülasyonu çok yoğun olduğu için buradan bir tane kapalı yavrulu çıtayı alıp ikinci kovanıma destek olarak vereceğim. İkinci kovanımın durumu iyiye gidiyor. Ama ben bunu biraz daha hızlandırmak için oradan bir tane kapalı yavrulu çıtayı alıp üçüncü sıradaki kapalı yavrulu çıtayı alıp ikinci kovanıma vereceğim. Aldığım çıtanın yerine de bir tane kabartmış petek bırakıyorum. Ana arı yumurta atsın diye. Bu durum geçen sene yaşanmış olsaydı bu yaptığım işlemlerin hiçbirini yapmayacaktım. Ama şu an hava sıcak gittiği için 2 haftalık hava tahminlerine baktığımızda da hava hala sıcak gideceği gözüküyor. O yüzden bu riskleri alıyorum. Çünkü kovanın bir ayda gelişeceği süreyi ben 15 güne indirmeye çalışıyorum şu an. Zaten bir süredir de bal sağımından sonra bu işlemlere devam ediyorum. Gördüğünüz gibi de kısmen başarılı. Normalde ikinci kovanımın videolarını koyacaktım. Daha sonra bu üçüncü ve dördüncü kovanlarımın videolarını yerleştirecektim ama ikinci kovanımın durumu biraz sıkıntılıydı ilk başlarda. Ben bu kovanımı güçlendirmiştim. Daha sonra bal sezonunda ilk kovanımın, eğer videolarımı takip ediyorsanız oradaki ana arı öldüğü için ikinci kovandaki ana arıyı alıp ilk kovana yerleştirmiştim. Bundan dolayı da gelen ana arıyı da ikinci kovanıma yerleştirdim. Bu sene ana arı kargosu ile ilgili ciddi problemler yaşadım. Artık bulunduğum lokasyondan mı kaynaklı yoksa ana arının geldiği kargodan dolayı mı bilmiyorum. İkinci kovanım tam gelişiyor derken tekrardan ilk haline geri döndüğü için onun videosunu bu sene yayınlamaktan vazgeçtim. Bu sene sadece 3. 4. ve 5. kovanımın gelişimini göstereceğim. Zaten bunlar da birkaç aylık videolar zaten. Zaten ilkbahara kadar da o videoların yayınlamasını bitirmiş olurum diye düşünüyorum. O videolar zaten düzenli bir şekilde gelecek. Haftada birer tane olacak şekilde yayınlamayı planlıyorum. İkinci kovana da çıtayı verdikten sonra İlk kovandan aldığım kapalı yavrulu çıtayı, bu yavrular bir hafta içinde çıkacaktır, onu da söyleyeyim. İkinci kovanda üçüncü sıraya yerleştiriyorum. Yani sırama şu şekilde: yarım şerbetlik bir tane ballı polenli çıta, hemen yanında da vermiş olduğum kapalı yavrulu çıta var. Bölme tahtasının yanında da ballı bir çıta var. Geçen seneden ayırmış olduğum. Bunu da arılar istedikleri zaman oradaki balları alıp, isterlerse oradan alıp direkt kovanlara yerleştireceklerdir. Şu an popülasyonda da çok fazla olmadığı için kovanın içine veremiyorum onu. Çünkü o çıtayı kovanın içine verirsem arıların daha fazla yayılması gerektirdiği için onu vermiyorum. Kovanın dışında bulunuyor. Onlar istedikleri zaman zaten kovanın dışından alıp tekrardan petekleri dizeceklerdir. İkinci kovana da şerbeti verdikten sonra kovanımı sarıp kovanı kapatıyorum. Kovanlara vermiş olduğum varroa ile mücadelede ardıç katranı ile uçucu yağlar arkadaşlar. Yorumlarda ve Instagram'da çok soruluyor neler veriyorsun diye. Ben kovanlara ardıç katranı, eğer varsa sedir katranı, hangisi olursa. Uçucu yağ olarak da lavanta, kekik, nane yağı veriyorum. Bu karışımları istediğiniz gibi arttırabilirsiniz. Sadece maliyetli olduğu için ben 3 şekilde sınırlandırdım ve bunları içme suyuyla seyreltip kovanlara veriyorum. İlkbaharda da bunun yapılış videosunu göstereceğim. Ben bu yöntemi 3 senedir kovanlarda kullanıyorum. Düzenli bir şekilde. Sadece ilk başladığım zamanlarda bir 15 gün boyunca düzensiz kullandığım için ilk kovanımda çok ciddi bir varroa etkisi yaptı. Bundan dolayı çok arı kaybı yaşadım. Ama tekrardan düzenli bir şekilde kullanmaya başlayınca kovanımdaki varroa ciddi miktarda azaldı ve kovan sönmekten kurtuldu. O yüzden düzenli bir şekilde kullanıyorum. Videolarımı da takip ediyorsanız ilk kovanın popülasyonunu kendiniz de görüyorsunuz. Benim bu haftaki kontrollerim bu kadar. Haftaya tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.